Adalet Bakanlığı personel alımı için başvuru süreci başladı. Başvurular İŞKUR üzerinden online olarak gerçekleştirilecek. Adalet Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda görevlendirilmek üzere toplam 1442 personel alacak. İlana göre bu personeller arasından 155 kişi temizlik görevlisi olarak istihdam edilecek. Peki Adalet Bakanlığı personel alımı başvuru şartları neler? Adalet Bakanlığı personel alımı başvurusu nasıl yapılır? Başvurular 8 Mart'a kadar İŞKUR internet sitesi üzerinden gerçekleştirilecek. İlan tarihi itibariyle 18 yaşını tamamlamış ve 35 yaşını bitirmemiş olanlar ile yayımlanan listede sadece bir il için başvuru yapılabilecek. Adayların ilan tarihi itibariyle başvuru yapılan ilde ikamet etmeleri gerekiyor. İŞKUR tarafından gönderilen listede yer alan adayların kura çekimi 17 Mart Çarşamba günü saat 11'de Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü toplantı salonunda noter huzurunda gerçekleştirilecek. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.